Herkese selam arkadaşlar. Bugün P K X D oyununda denize gideceğiz. Yani günün başından başlayıp denize gideceğiz. O zaman hazırsanız başlayalım. Piş, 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 piş. Kızım. Kızım. Anne arkanı dönüp niye anlatıyorsun? Hadi kalk. Sabah oldu. Bugün denize gideceğiz. Oley! Denize mi gideceğiz? Ama ben gelmeyeceğim. Neden? İşim var evde biliyorsun. Baban işte. Sen kendin gideceksin. Oley! Ben hazırlanıp geleyim. Ama sen gidebilirsin anne. Ben aşağıya yüzümü yıkamaya gideceğim. Bir dakika, şurada atıştırmalık bir şey var mı? Neyse hadi. Bakmışsın. Sen hazırla, ben buradayım. Bugün denize gidiyorum. Tamam. Tuvaletim yok zaten. Ben gidelim. Şimdi ne giysem acaba? Evet, gardırobumdan ne seçebilirim? Hmm. Şu mayomu giderken giyeceğim. Altına bunu giyeyim. Şapka olarak bir şey takmak istemiyorum. Küpe, hayır. Ben takmayayım. Ayakkabımı sandaletlerimi giyeyim. Yedek kıyafet olarak işte bu mayoyu aldım. E, altıma yedek kıyafet için de bunu aldım. Tamam. Nerede benim çantam? Denize gideceğim sonuçta. Tamam. Anne ben gidiyorum. Bunu almasam mı? Ben normal gardırobumdan çantam. Hangisini alsam? Böyle çantam var. Bu da var. Bunu takacağım. Evet. Tamam. Anne ben çıkıyorum. Tamam kızım, görüşürüz. Çantamda atıştırmalıklar var zaten. Görüşürüz. Tamam kızım, hadi. Yuppi, gidiyorum. Bisikletimi alayım ben şuradan. Evet, bisikletimi aldım. Uhu, gidelim. Tek teker üstüne de kalkmayı öğrendim. Eh, inelim şuradan. Hı. La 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 la. Hmm, yuppi.
Geldim. Burası ne kadar değişik bir deniz böyle. Hmm. Garip. Şuraya çantamı bırakayım. Allah. Demeden şuraya çantamı bırakayım. Evet, çantamı bıraktım. Burada soyunma kabinleri var. Buraya gidip mayomun altını eteği çıkarıp giyebilirim. Sandaletlerimi de çıkardım. Hemen gelelim. üç, iki, bir. Hop. Aşırı iyi bir deniz. Çok güzel. Aşırı denizin suyu aşırı iyi. Şöyle oturayım güzelce. İki dakika kendimi kuma gömeceğim. Ay, şurada hemen yıkanayım. Bir daha. Oo. Yıkan yıkan yıkan. Tamam. Çok güzel. Hemen. Ay çant. Çantamı şeyimi giyeyim, mayolarımı. Evet, birazcık bir şeyler atıştırmanın zamanı geldi. Ay ya suya düştüm. Hem de yeni kıyafetlerimle. Hemen değiştireyim kabinde. Kabine gideyim, değiştireyim. Evet. Yanında böyle bir çanta da vardı. Çantada taktım sonuçta. Oh. Denizde biraz sıkıldım. Biraz sıkıldım sanki. İçeceğimi içeyim. İçecek alacağım. Evet. Teşekkürler. Bir içeceğimi birkaç dakika buraya tutturayım. Sonra havuza gidelim. Aqua park halinde. Aşırı eğleneceğim. Neyse şimdi gidelim. Ay, yolu biraz uzak ama gidelim. Şuradan gidiyoruz diyor. Buradan diyor. Şu nereden diyor. Evet. Hop geldik. Denize de bir girelim. Denize şimdiden girdik. Evet.
Şurayı ben kapattım. Burası benim. Ay hemen çok heyecanlandım. Şey isim değiştirip. Evet. Hemen kaydıraklara gidelim. Şuradan zıplayalım. Sonra mı gitsek? Evet, ilk zıplayalım. Hoppa. <laughs> Oo. Burası aşırı güzel bir yer. Şöyle güzelce gidelim. Hmm. Hmm, orada kaydırak gördüm. Boru hem de. İyi, çok heyecanlandım. Oturalım. üç, iki, üç, iki, bir. Aa! Hop. Çok güzel. Bir daha. Bir daha kayacağım. Son bir kere daha, sonra başka kayacak varsa onu da gideceğim. Tabii ki. Yani tek bu da olabilir. Evet. Yuhuu! Bir dakika. Ben kendime bir oyun buldum. Buraya çadır yapmışlar ama ben bunun ismini çıkıp kayacak yapabilirim. Oturalım. Woo! Aşırı mantıklı. Yerime gireyim. Hemen üstümü değiştireyim. Annem arıyor. Tırt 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 tırt. Efendim anne. Kızım hadi gel. Akşam olmak üzere yemek yiyeceğiz. Tamam anne, peki. Geliyorum. Biz hemen gidelim. Gidelim. Koş koş koş. İkinciyim. Size bir şey anlatmak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Geldim anne. Tık tık tık.